Hüseyin Bey, sizi en çok buraya ne getirdi benim için sizi buraya getirmenize sebep ne?
Evet. Sizi Makbule Hanım, sizi bir kez gördüm. Ee, Perşembe günü sırf gözlerinize vurularak geldim buraya.
Apo.
Teşekkür ederim.
Hiçbir şeyinize vurularak gelmedim. Doğrusunu söylersem. Yani o gözleriniz, o oturuşunuz, o bakışlarınız beni buraya çekti geldi.
İltifatınıza teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Ay. Ya şurada kaçınız şu iltifatı aldınız? Ya Hatice Hanım da kafa sallıyor.
Vallahi çok tebrik ediyorum. Ben Hüseyin Bey'in konuşmalarını gerçekten çok beğendim. Sizler de öyle değil mi?
Evet. Evet, teşekkür ederim. Makbule Hanım,
Biraz hanımlar herhalde bu güzel sözleri duymak istiyorlar.
evet, Makbule Hanım, menekşeler kadar güzelsiniz, sümbüller kadar naziksiniz.
Efendim.
Bir saniye Hüseyin amca, çok özür dilerim. Hanımlar ağzınızı kapatır mısınız? Hepsi böyle. Akşam gidince Hüseyin ben seni ne yapacağım? Bak sen bugüne kadar bana bu lafları söylemedin. Özenmeyin maşallah deyin.
Maşallah, maşallah.
Bak diyor ki tamam maşallah ama Dursun'a ne yapacağım sen bir gör.
Evet.
Evet menekşeler, sümbüller.
Evet. Hani o ceylanların pınarından bol bol sular akar ya, tatlı tatlı. Seninle el ele verip de o pınarın başına gözlerimizi gözlerimize bağlayıp o ceylanların pınarından kıskanıncasına o çiçekler, o menekşeler, o ağaçlar, o kuşlar kıble duyarak, o
Açalım artık.
Kör olasıca Ali.
şerbetten kana kana içerek, ama nerede içeceğiz? Başlangıcımız.
Çok özür dilerim.
Esra Erol evlenme programında seninle kana kana içmeye geldim.
Hüseyin amca çok özür diliyorum. Sibel abla, Sibel abla Ali'nin fotoğrafını şuraya koyar mısın? Şuraya koy. Şu laflardan birini duymadım. Böyle bir tüy yapmak geliyor içimden. Yani bir kere yapmak istiyorum. Ne Pınar'ı, ne Leyla, ne Sümbül'ü.
Estağfurullah.
Ne oluyor bize Ali?
Ben Esra Hanım onu neden söyledim bu şiiri biliyor musunuz? Kadınlar bir güldür. Ben gül olarak, bir emanet olarak, yani onların e, suyunca gitmek, biraz geride gitmek, gözlerimizi gözlerimize bağlayıp o ceylanların pınarından kıskanıncasına o çiçekler, o menekşeler, o ağaçlar, o kuşlar kıble duyarak, o
Açalım artık.
Kör olasıca Ali.
şerbetten kana kana içerek, ama nerede içeceğiz? Başlangıcımız.
Çok özür dilerim.
Esra Erol evlenme programında seninle kana kana içmeye geldim.
Hüseyin amca çok özür diliyorum. Sibel abla, Sibel abla Ali'nin fotoğrafını şuraya koyar mısın? Şuraya koy. Şu laflardan birini duymadım. Böyle bir tüy yapmak geliyor içimden. Yani bir kere yapmak istiyorum. Ne Pınar'ı, ne Leyla, ne Sümbül'ü.
Estağfurullah.
Ne oluyor bize Ali?
Ben Esra